Oziman video başlat bir anda. Oyuna geçip de o silahı alırsa, savaşmak sonun hep ruhunda. Zaferse bize gelir hem de sonunda.
Arkadaşlar hepiniz Oziman Video'ya, senin ağzına sıçalım. Arkadaşlar hepiniz Oziman Video'ya hoş geldiniz. Bugün yine çok sevildiği için, Discord'da da çok talep geldiği için dedik ki Gartic oynayalım. Gartic bizim işimiz dedik. Her ne kadar kolsuz olsak da, çok iyi çizemesek de buradaki arkadaşlar da hani İpek birazcık bir şeyler yapabiliyor sadece. Birazcık o da ama diğer hepsinin e, kollarının olmadığını ve mouse'u ağızlarıyla kullandıklarına eminiz. E, umarım bu oyunda çok daha iyi şeyler yapacağız. Değişik bir mod deneyeceğiz. Yine bizim modlarımızı anlatacak güzel modumuz çok değerli İpek'e bu modu anlatması için şu tarlaya bir şinir kekere mekere bir sana boz paralı boz par par par. Evet sendeyiz İpek. Nedir bu buzları kır modu?
Buzları kır modu altında yazdığı gibi sadece bir cümleyle oyna, sorular sor ve diğerlerinin çizimleriyle eğlen.
Onu ben de <laughs> onu ben de okurdum. Onu ben de okurdum.
Açıkçası bu oyunu oynayacak ve deneyecek arkadaşım olmadığı için yapamadım. Bu yüzden Eymen'e söz hakkı verelim lütfen.
Editör buraya duygulu müzik koy. Şöyle şuraya şöyle şöyle bir ip çek. Böyle e, bir kek resmi koyalım şöyle şuraya veya şuraya. Kek koyalım ama kek üzgün olsun. Çok üzüldüm şu anda. Arkadaş yokmuş ya. Neyse ki biz varız. Neyse ki Umuş ve Can var.
Hoş bulduk abi.
Mevlüt var. Ha evet, diğer arkadaşlarımıza da hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlar sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, çok uzun bir giriş oldu. Efendim.
Ben takımımıza bir isim buldum.
Ne buldun?
Kolsuzlar bak bir yetenekli.
Hayır.
Kolsuzlar bak bir yetenekli. Şuraya kolsuzlar bak bir yetenekli. Şimdi bilmeyenler için buraya bir tane cümle yazıyorsunuz. Yalnız cümle e, anlamlı ve saçma olsun.
Evet.
Hemen bir örnek vereyim. E, çölde hazine arayan inek falan gibi böyle hani. Ulan aslında güzel cümleymiş. Keşke ben yazsaydım bunu ya.
Ben çok güzel bir şey biliyorum.
Eee... Umarım doğru yazmışımdır ya. Efendim?
Şey yazmamız diye. Yani sen dedin ya mantıklı bir şey yazmamız gerek diye. O zaman ben çoktan elendim yani.
Hayır, mantıklı gibi gözüküp mantıksız bir şey dedim.
Hmm, bunu kesin Can bunu kesin Can yazmış.
Mouse'um bozuk. Yok hayır.
Anlamama rağmen anlam.
Ben yazmam abi terzi şeyler. Ay şeyler. Az önce kendi şeyimi söyledim.
Nı nı nı. Nı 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 nı. Nı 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 nı.
Abi benim mouse'um bozuk ama ya çizemiyorum.
Ya hep öyle olur ya. Kolsuzum.
Vallahi diyorum.
Kolun bozuk olmasın sakın. Ya şu iki kişi kim ya? Hadi ya.
Aa, bir, bir kişi ben pardon.
Ben.
Biri de bendim.
Bir de eğmemiş.
Ben.
Oo bak bu güzel.
O bak bu güzelmiş. Şöyle bir şey istiyorum.
Geliyor geliyor.
Kim çıktı ayol?
Ne bileyim ayol.
Ayol?
Vur bana.
Ay.
Abi. Abi videodasın abi.
<laughs> Ne var ya, Kerimcan Durmaz bunu söylerken utanmıyor da ben taklidini yapınca mı utanacağım?
Abi onda olan şey sende var mı?
<laughs> Böyle şeyler söyleme.
<laughs> Şapka. Miyav.
Miyav. Miyavdın.
Niye aldın?
Evet. Vay be, ilk bitiren ben oldum. Yalnız tövbe tövbe bismillah bir şey çizdim.
Vay be.
Olması gerekeni de altına yazmama rağmen çok farklı bir şeye benzedi. İzleyicilerden buradan özür diliyorum kendilerinden ama bir ne, bir nebze olsun yüzünüzü güldürebildiysem ne mutlu ba.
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 Aa, resmi mahvettim yanlışlıkla. Heh, tamam.
Geçmiş olsun.
Ne?
Geçmiş olmasın.
Hı, yazı yazmam lazım.
Allah Allah ya, Umut'un bugün sesi böyle sanki beş yaş daha olgun geldi bana.
Vay canına.
Neden?
Aman tanrım, bilemiyorum ki. Çok erkeksi gördüm.
<laughs>
Erkeksi seslere bayılırım.
<laughs> Umarım bugün itibariyle milleti öpmeyi bırakırsın.
Yok, bırakmam.
Usta öpme bizi.
Beni de aldatmış zaten.
Aga be. Canım benim.
Arkadaşlar süreniz bitiyor.
Bitirdim.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı da unutmayın ha. Bak söylemiyorum diye biraz yavaş gidiyorsunuz bu işlerde. Ayrıca katıl üyeliğimiz de açık. Siz de katılın. Bak bu kadar zamandır katıl üyeliğim açık. İlk kez katılın dedim ya buradan. Saygılar.
Bir de Discord sunucumuza katılmıyorsunuz. Sizi görüyorum. Ben hep acınızım.
<laughs> Hepinizi geberteceğim.
Evet.
Tövbe estağfirullah.
Bu kısmı keserim yalnız çünkü bu şey bilgi, gizli bilgi.
Gizli bilgi mi? Neyse bir şey.
Hı hı.
Bana ne?
Hayda. İpek bir şey sorabilir miyim?
Hı hı.
En sevdiğin Pokemon karakteri ne?
Eevee.
Eevee şu yuvarlak gülen yüzlü şey değil miydi?
Yok şey. Böyle kulakları var tilki gibi.
Hmm. Okey.
Ben bunu yapamadım.
Abi bence baş moderatörleri bir gözden geçirmen. Ay normal moderatörleri bir gözden Yok.
Evet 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 evet. Baş moderatörü bence de bir gözden geçirmem lazım.
<laughs> Yok. Normal moderatörlere ekleme yapabiliriz bence.
Ördek sesi.
Dur.
Bu ne abi ya? Ne kadar saçma bir şey bu ya.
Bir saniye.
Hmm.
Ananı elhamdülillah.
Tövbe estağfurullah ya.
Çok yaşa.
Oğlum o nasıl bir hapşırma efekti ananla elhamdülillah diye.
Abi panikten mikrofona iki defa bastım ya. Pardon.
<laughs> İyi yaşa kral.
Abi.
Osman abi çizimim nasıl olmuş?
Bok gibi. Şey, hangisi?
Hı.
<laughs>
Bayağı iyiydi.
Şş, konuşma dedim ama sana.
<laughs>
Ama duydum.
Buraları keselim.
<laughs>
Buraları keselim.
Özellikle buralara efekt ekleyeceğim.
Hayır.
Osman abi yanlışlıkla diğer söyledim.
Çizimim nasıl olmuş? Bok gibi.
<laughs> Hayır ya, güzel olmuş bence.
O, unutma ki yetişkin bir Oziman her zaman doğruları söyler kardeşim.
Artı bir bu arada.
Çünkü yetişkin bir Oziman Allah'tan başka kimseden
Öyle mi?
Şakaydı.
şaka lan şaka gül
Gül diye.
Johnny.
diye.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Ben daha çok merak
Memati Baş.
Bak bir kişi bas.
Buraya da o zaman Memati Baş'ın şakaydı lan şaka efektini koymazsam
Abi Memati ne demek?
ben de o.
Veya da abi Memati'nin şey var ya hani P-Queen demişti ya şakaydı.
Ölüm.
Sadece bir şakaydı. İroni demişti, onu koyabilir miyim?
Oğlum. Pikuin ne ya?
Bu hareket, bu laf Memati Reis'in lafı.
Kulağına gitmesin yani. Ayıp olur.
Memati şimdi duyarsa bunu yeter lan yeter diye bağırır ha.
Şimdi arkada yeter.
Hayda. Oğlum çok çirkinleşti bu şeyler ya.
Osman abi merhaba.
<laughs>
Merhaba merhaba kardeş.
Merhaba.
Ya sana konuşma dedim.
Üf kuzu. Neyse tamam.
Çocuk
Kim çıktı yine? Pikachu çizmeyi hiç bilmiyorum. Pikachu çizmeye çalışıyorum şu an.
Seni seçtim Pikachu.
Pikachu. Pikachu'nun gözü vardı değil mi?
yok. Kör ama.
Yok be.
Elleri vardı ama. Değil mi? Yani doğru hatırlıyorsam.
Yok ya, Pikachu.
Google'dan aç bak.
Ya sus.
Pikachu yuvarlaktı.
Pikachu diye bir şey yok.
Azallah.
Yok.
Merak etme, çok yakın zamanda Umut'un yanında da olacağız.
Neden?
Nasıl bugün Can'ın yanındaydık.
Ee.
Videonuzu izlemiştim.
Çok teşekkür ederim.
Kral be.
Adam gibi adam.
Yani.
Ama öncesinde bir Antep turu yapacağız. Mustafa ve İpçeki mekan mekanlarında basacağız.
<laughs> Oy.
Uy.
Oy.
Abi
Bunu kim yazdıysa ellerine sağlık.
Aa. Ya ne yapayım, çizemiyorum. <laughs> Allah Allah. Dalga geçiyorsun oradan.
Bilgisayardan çiz.
Bilgisayardan fareyle daha zor çiziliyor.
Ha tamam.
<laughs>
nasıl lan?
Nargile
Fareyle daha güzel. Tablet mi versin?
bilgisayar.
Serdar. Anasını satayım.
Oha az kalsın Oziman zenci oluyordu.
Mona Lisa mıyız biz bunu?
Ne?
Ne?
Ve an itibariyle Oziman video bitti bir anda.
Merhaba.
Hadi.
Oh no.
Can'ın üç gözü oldu ama olsun.
Can'ın üç gözü var zaten. İki tane yüzünde bir de kalp gözü.
Haydi.
Oo.
Nı nı nı.
Ay. Wow, what the fuck. Tam dört tane gözü oldu artık.
Ee.
Car yazdım yanlışlıkla. Car.
Ne kadar mutlu bir çocuk.
Ee, Umut, Umut, Umut gibi bir abisi var. Nasıl mutlu olmasın?
Ya o kadar da şey değil. Her dakika telefonla bana göre.
Oo.
Ama şu an tam zamanı ya. Tam yaşı ve tam zamanında.
Evet.
Sen de o yaşlara gelince sen de böyle olacaksın. Abin de daha büyük olunca diyecek ki bırak artık şu telefonu da bizimle biraz ilgilen diyecek. Sen diyeceksin ki abi işine bak.
Olmaz. Karı kız bekliyor diyeceksin.
Seni.
Ama Narin kız nasıl karı kız peşinde olabilecek ki?
<laughs> Nar... <laughs> Nar... Kız kardeşi oğlum o.
He.
Hayır kardeşim değil.
Kız arkadaşları bekliyor. Ha, kuzenim miydi? Pardon. Kuzenim. Olsun kuzen bizde kuzen kardeş gibidir. Buradan bütün kuzenlerime selam olsun. Özellikle yeni evlenen çok kıymetli Tuna kuzenim ve Kasım eniştem, sizleri de öpüyorum buradan. Eğer videomu izliyorsanız.
Abi.
hayırlı Olsun, hayırlı olsun.
Öpün öpün. Allah razı olsun.
Hayırlı olsun.
Hadi bitti.
Çok yakında Kasım enişteyle de bir e, C S maçı gelir.
Oy.
Evet. Oynu. Evet başlıyoruz.
Karga rap yapıyor.
Rap yapıyor.
Ama ben bunu nasıl çizdim?
<laughs> Bu ne?
Gak gak altın buldum.
Yanınıza geleyim mi?
Ya Narin.
Aa abi. Sıçtık Desene.
ha.
Ben de karanlık tema vardı. Resim gitti hepsi.
Nasıl?
Ne?
Kargayı çizmiştim ben.
Oha çizmiş. Osman abi karga.
Benim kargama bak. Benim kargama bak.
Bakmayın. Direkt başına geçin. Direkt.
Rap karga.
Gold Gold yazmış biri de şeyin ayaklarına. <laughs> Karganın altına.
Ben gold, gold yazacaktım ama yazdım.
Osman abi.
Oziman el hareketi çekerken annesi görüyor.
Luna.
Lan mom.
Abi ben resmi beyaz renkle çizdim abi.
Lan aga.
O zaman G G.
Yazılar okunmuyor ya.
Neden Osman abi ve annesi zenci?
O bilmiyorum.
Bak Oziman'a Ozimam yazdım. Nasıl? İnce.
Oy.
Oy.
Sansür yapmış ipkek ya.
Ya. Çünkü çizmeyi
O zaman o zaman Mevlüt'ün bütün şeyleri patlayacak şimdi.
Oziman Can'a nargile içiriyor.
Ya ya Mevlüt yapma öyle şeyler.
Al iç.
Aa Eymen boş geçmiş.
Aga be.
Şş, ya Narin.
O ne lan?
Gülmekten ağladım ya.
Üç yıl. Çok garip.
Baksana elime Narin.
Oy.
Oy. Yalnız burada canım müptezel yapmışım gibi bir olay var.
Abi kova mı çekiyorsunuz bu ne?
Ko ko kobra kobrayı vermişim canım.
Ha, itfaiye hortumunda nargile çizdim.
Terlik savaşları.
Bak bu güzel de terlik savaşları.
Ya ben ne güzel çizdim de abi
Evet.
Savaş.
benim beyaz renk.
Abi yanlış anlaşılmış ama ya.
Ya oğlum bu ne lan?
Oğlum <laughs> Osman abi yanlış anlaşılmış ya.
<laughs> Bir de ben benimkine yanlış anlaşılır diyorum. Sen bir de kendinkine bak.
<laughs>
Osman abi elli ver.
Terlik var.
Oh no.
Terlik bizde de var kardeş.
War war. Savaş. War.
Biliyorum da işte biz onunla...
Matrix.
Abi beyaz renkle çizdim anasını satayım. Hepsi gitmiş. Kaç saattir uğraşıyorum.
Aga be.
Aga be hakikaten ya.
Pokemon İpek ve sahibi Umuş abi.
Neymiş abi?
Şimdi Pokemon
Umuş abi.
O zaman abi yan, yanınıza geleyim mi?
Ne? Bu, bu,
Bu, bu ne?
Lan.
bu ne?
ister misin?
Bu ne?
Pokemon nasıl çizildiğini bilmiyorum, tamam mı?
Ne?
Ne? <laughs>
<laughs>
Ben iğrenç çizdim.
Güzel olmuş.
Tatlı yazmaya çalıştım ama garip bir şey gibi gözüküyor.
Ne?
Nice.
Ne?
Öpeceğim.
Benim kol ayaklarım koptu.
Paraşüte binen palyaço.
Ama şimdi palyaçoyu nasıl çizeyim ben şimdi, değil mi?
Bak ben çok güzel çizdim.
Oha hakikaten güzel çizmiş lan.
Mükemmel.
Evet.
Ben de güzel çizdim de benim yine beyaz.
Daha güzel.
Para, paraşütü nasıl bilmiş?
Kardeşim sen senin kalbinin temizliği e, resimlerine vurmuş diyeceğiz. İlk elin günah olmaz diyeceğiz. Allah kahretsin diyeceğiz.
İpek'in şeyi
İpek'inki bembeyaz olmuş ama çok güzel olmuş. Bana göre.
Paraşüt nerede anasını satayım?
Teşekkür ederim.
Carmen'e benzemiş İpek'inki.
Dederedet.
Ama yine de çok güzel tabii ki. Ellerinize sağlık hanımefendi.
Teşekkür
Şey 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 bir.
Ya
Bence de efendim.
ederim.
Denizde boğulan balık.
Teşekkür ederim beyefendi.
palyaçoya paraşüte binmiş palyaço deyince ben de şey anladım. Kullanan değil de resmin üstüne binmiş anladım.
<laughs> Zaten öyle gibi. Ölüyorum, boğuluyorum. <laughs> Çok iyi çiz.
Bak burada herkes yaratıcı şeyler çizmiş.
Ölüyor. Evet.
Ölüyor.
<laughs> Hurdacı gibi olmuş.
Evet, evet. Evet. Veya ses efekti.
<laughs> Boğuluyorum.
Boğuluyorum.
Gibi.
Bence gayet güzel.
Evet.
Bence de.
O zaman abi.
Ya yeter o zaman abi deyip durma.
Bir dakika. Oziman abi yayını kapatıyor çünkü şimdi. Arkadaşlar elinize, kolunuza, ayağınıza, parmağınıza, mouse'unuza, telefonunuza, klavyenize, bilgisayarınıza, internetinize, Wi-Fi'nize sağlık. Ee, sizler de izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olup bir like'ınızı, bir yorumunuzu da eksik etmezseniz çok seviniriz arkadaşlar. Discord sunucumuza bekliyoruz çünkü bu tarz oyunları genelde Discord üzerinden oynuyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Hoş bulduk.
Evet.
<unintelligible>
Merhaba, hoş geldin gene. Gelen geri dönmüyor eve. Gel bir de bizi dene hem de bir neşe. Adını yazdırır hem de girişe. Oziman video başlat bir anda. Oyuna geçip de o silahı alırsa.